Şili'de
Büyük Okyanus'un kıyısında
hayallerimize dokunmaya devam ediyoruz.
devam ediyoruz.
on dört Ekim iki bin on dokuzda başlayan hükümet karşıtı protesto gösterileri bizim ülkede bulunduğumuz on beş otuz Ekim tarihleri arasında iyice artmıştı. Devlet Başkanı Piñera ilk başta protestolara karşı hoşgörüsüz yaklaştığı için özür dilemiş. Metro bilet fiyatlarını geri almış ve yeni ekonomik paket açıklamıştı. Ama halk bunun gelir eşitsizliği için yeterli olmadığını savunuyordu. Bu kapsamda yirmi üç yirmi dört Ekim'de binlerce işçi genel grev yaptı. Sonunda yirmi beş Ekim Cuma gecesi
Dananın kuyruğu koptu.
Santiago'da yaklaşık bir milyon kişi protesto gösterisi için yürüyüş yaptı. Aynı gün Valparaiso'da ise göstericiler kongre binasına girmeye çalışmış, o sırada binada bulunan siyasetçiler ve yetkililer güvenlik koridoruyla çıkarılabilmişti. Televizyondan izlediğimiz kadarıyla bazı yerlerde göstericilerin arasına karışan provokatörler yağmalamaların dışında kundaklama da yapmıştı. Ölen ve yaralıların dışında çok sayıda tutuklama da yapmıştı. Ve biz yirmi altı Ekim'de Valparaiso'ya gitmeyi planlamış.
Hostelimizi de çok önceden ayarlamıştık.
Niyetimiz bir gece iki bin üçten beri Dünya Kültür Mirası'na alınmış ünlü Bohem liman şehrinde kalmak ve dünyaca ünlü Nobel ödüllü şair Pablo Neruda'nın buradaki evini, şehrin renkli binalarını, grafitili sokaklarını görüp Vina del Mar'a geçmekti. Ancak olaylar öyle ayyuka çıkmıştı ki şehre giriş çıkışlar bile polis kontrolüne alınmıştı. Kalacağımız hostele
Ne yapacağımıza karar veremedik. Şehirde durum nasıl?
diye mesaj attık. Gelen cevap çok açık ve netti.
Maalesef şehrimizde olaylar çok fazla. Can güvenliğiniz için rezervasyonunuzu iptal etmeniz halinde herhangi bir ücret talep etmeyeceğiz.
Anladık ki adamlar kibarca gelmeyin diyorlar. Yapacak bir şey yok. Rezervasyonumuzu iptal edip günübirlik olayların henüz etkilemediği Vina del Mar'a gittik. Vina del Mar, Valparaiso'nun hemen yanında bir tatil beldesi. Santiago ile aralarında yaklaşık yüz otuz kilometre gibi kısa bir mesafe olunca şehirler arası otobüsü tercih ettik. Sabah ilk otobüse bindik. Saat on gibi şehirdeydik. Şehrin meydanında sekiz on genç ellerinde tencereler, tavalar, pankartlarla yine hükümeti protesto ediyorlardı. Ancak diğer insanlar pek olaylarla ilgilenmiyor, kendi işleriyle meşgullermiş gibi görünüyorlardı.
Terminalde indikten sonra doğruca okyanus kıyısına yürüdük. Karşımıza çıkan ilk yer şehrin ünlü çiçekli saati Reloj de Flores oldu. Parkın hemen ilerisinde bulunan Caleta Abarca plajı büyük okyanusla ilk buluştuğumuz yerdi ve ilerideki Valparaiso sahili uzaktan çok net görülüyordu. İki şehir arasında minibüs, metro hattıyla ulaşım sağlanıyor. Aslında şehirler birbirinden bağımsız olarak kurulmuş. Fakat zaman içinde neredeyse iç içe geçmiş. Hem okyanus havası almak hem de şehri daha iyi tanımak için kıyı boyunca yürümeye başladık. Gördüğümüz kadarıyla Vina del Mar, lüks otellerin hatta kumarhanenin bile bulunduğu çok düzenli, temiz, bakımlı, refah düzeyi yüksek bir şehirdi. Henüz protestolar buraya sıçramamıştı. Okuduğum kadarıyla Valparaiso ise işçilerin fazla olduğu bohem bir şehirdi. Burada protestolar patlak vermişti. Görünen o ki Valparaiso halkı gelir düzeyindeki eşitsizlikler ve hakları için mücadele ediyordu. Vina del Mar'da ise şehirde karşılaştığımız gençlerden başka hükümetten talebi olan pek kimse yoktu. Biz böyle hayran hayran bir yandan lüks restoran, kafe ve evleri, diğer yandan okyanusu izlerken tepemizde uçan pelikanları fark ettik. Onları izleyerek ilerlediğimizde kayaların üzerinde onlarca pelikanın bulunduğunu gördük. Kıyıya yakın olan kayalık insanların ulaşamayacakları mesafede olunca kuşlar da rahat rahat kayaların tepesine tünemişti. Pelikanları uzunca bir süre izledikten sonra sahilde bulunan Castillo Wulff yani Wulff Kalesi'ne yöneldik. Alman kömür tüccarı Gustavo Wulff tarafından bin dokuz yüz altı yılında Neo-Tudor tarzında yaptırılmış. Bir ayağı denizde, sırtını karaya yaslamış kuleleriyle iki katlı ilginç bir yapı. İçini gezebilir miyiz diye sağına soluna baktık ama kapı ve pencereleri sıkıca kapalıydı.
Binada yaşam belirtisi göremedik.
Ne kapısında ne de etrafında ziyarete açık olması ya da ne amaçla kullanıldığı hakkında bilgiye rastlamadık. Sahil boyunca yürüyüşe devam ettik. Şehrin ortasından geçip okyanusa dökülen Estero Marga Marga Nehri'nin üzerindeki köprüden sahilin diğer tarafına ulaştık. Nehir kıyısında da çok bakımlı, denize nazır, lüks apartmanlar vardı.
Velhasıl kelam, şehrin gelir düzeyi yüksek görünüyordu.
Sonunda Vina del Mar'ın meşhur uzun kumsallarına ulaştık.
Önümüzde uzanan Acapulco plajı ve Güneş plajı, gençlerin gündüz güneş ve okyanus, arkasından çılgın gece partilerine katıldıkları yerlermiş. Kıyı boyunca kafe bar tarzı yerler vardı ama Ekim ayı Şili için ilkbahar olduğundan henüz açılmamışlardı. Zaten kumsalda da güneşlenenler olmasına rağmen okyanusa giren çok azdı. Okyanus kıpırtısız ve sakindi. Çıplak ayak kıyıda yürüdük. Aslında belki yüzeriz diye içimizde mayolarımız, çantalarımızda havlularımız vardı. Ama yüzen pek kimse olmayınca cesaret edemedik. Okuduğum bir yazıda okyanusta gelgitler ve dalgalanmalar fazla olduğundan plajlarda yüzenleri uyarmak için sirenler çalındığı, güvenli olmadığı yazıyordu. Yıllar önce Küba'ya yaptığımız gezimiz sırasında Baracoa'nın bir plajında okyanusa girdik. Okyanus seviyesi belimizin altındaydı.
Zaten kıyıdan kıyıdan yüzüyorduk.
Birden nasıl olduysa bir dalga bizi açığa aldı. Kıyıya doğru yüzüyoruz ama yaklaşmak ne mümkün. Dalga deli gibi bizi açığa çekiyor. Nasıl olduysa sürüklendiğimiz yerde deniz tabanının yüksek olduğu bir kayalığa ulaştık da canımızı zor kurtardık. Neredeyse boğuluyorduk.
Ha bu bize ders oldu.
Öyle Türkiye'deki gibi her gördüğümüz ıslaklığa girmiyoruz. Okyanus sefamızı da yaptıktan sonra terminale geri döndük. Oradan da ilk otobüste ver elini Santiago dedik. Şehre geldiğimizde vakit erkendi.
Öyleyse şehri gezmeye devam.
Nerede kalmıştık? Nobel ödüllü ve Nazım Hikmet adına Barış Ödülü almış Şili'nin yetiştirdiği en büyük edebiyatçı Pablo Neruda'nın Valparaiso'daki evini göremeyince hadi Santiago'daki evi La Chascona'yı görelim dedik. La Chascona karışık saçlı anlamına geliyormuş ve Neruda eşi Matilde'nin saçlarına atıf yaparak eve bu adı vermiş. altmış yedi yaşında Pinochet darbesinin ardından yirmi dört Eylül bin dokuz yüz yetmiş üçte prostat kanserinden öldüğü açıklaması yapılmış. Ancak Pinochet dönemi bittikten sonra öldürüldüğü kabul edilmiş. Şimdi evi müze olarak halka açılmış.
Sıkı yönetimden dolayı burası da kapalıydı.
Ama hiç olmazsa dışarıdan gördük. Neruda'nın evinin bulunduğu Bellavista duvarları birbirinden güzel grafitilerle süslü. Gündüzleri sakin ama geceleri hareketli. Birçok lüks bar ve restoranın bulunduğu Santiago'nun en popüler yerlerinden biri. Canlılığı görmek için buraya gece gelmek lazım. Çünkü burada hayat gece başlıyor.
Gündüz gittiğimizde sokaklar bomboştu. Bellavista ayrıca üniversitelerin, yurtların olduğu, hükümet karşıtı protesto olaylarının patlak verip her gece halkın toplandığı Plaza İtalya'nın da bulunduğu bölgenin içinde yer alıyor. Hal böyle olunca gece buraya gitmeye cesaret edemedik. Şehrin tam ortasından geçen Mapocho Nehri'nin biraz ilerisinde bulunan öğrencilerin başlattığı ama artık tüm halkın katıldığı isyanın merkezi Plaza İtalya'yı da görmeden geçmeyelim dedik. Ama geniş bir polis çemberi altındaydı.
Yollar kesilmişti.
Gösteriler sırasında polis burada göz yaşartıcı bomba ve plastik mermi kullandığından göstericiler barikat kurmuşlardı. Herkes kendi alanında aportta bekliyordu.
Ancak uzaktan bakabildik.
Meydanda insanlar vardı ama oraya nasıl girebildiklerini anlayamadık. Şehir çok güzel planlanmış. Neredeyse tüm nehir kıyısı ormanlık alan ve parklara ayrılmış. Her yer yemyeşil. Plaza İtalya'ya giremeyince biz de Mapocho kıyısında bulunan Parque Forestal'e yöneldik. Şehrin neredeyse göbeğinde bulunan parkta binlerce yaşlı ve yüksek ağaç var. Koşan, bisiklete binen ya da oturmuş dinlenen insanlarla doluydu.
Yürüyen, köpeğini gezdiren
Parkın içinde bulunan Güzel Sanatlar Müzesi'nin son bir umut açılmış olabilir mi diye kontrol ettik. Ama kapıları kilitliydi.
Santiago bize bir türlü yüzünü göstermedi.
Görmeyi umduğumuz pek çok yeri dışından görebildik. Babaannem dayak bile nasipse yenir derdi. Ne yapalım? Bizim de nasibimiz bu kadarmış.
Gelecek videomuzda
Puerto Varas'a gidiyoruz.
bir hafta buradayız.
Şimdilik hoşça kalın.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hayallerinize dokunmanız dileğiyle.
Hayallerinize dokunmanız dileğiyle.